Merhaba arkadaşlar, ben Nihat Asaf Yazıcı. Önümüzdeki aylarda Airsoft'a başlamayı düşünüyorum. O yüzden bazı ürünler aldım AliExpress'ten. Bunların videosunu çekeyim dedim. Gelince de paket açılımı yaparız. Böyle daha zevkli oluyor. Öncelikle neler aldıklarımı göstereceğim. Şimdi toplamda bana hepsinin maliyeti 820 lira falan tutuyor. Yanlış hatırlamıyorsam 800-820 lira falan tutuyor. Öncelikle maskeyle başlayayım. Maskeyi ten rengi şundan aldım. Maskem bu olacak. O değil, şu. Böyle bayağı iyi yorumları vardı. Yani kötü yanı çoğu ücretini kargoya veriyorum. En sonda göstereceğim zaten neye ne kadar verdiğimi. Bu maskeyi aldım. Güzelinden bir maskemiz var. Böyle üstlü altlı, gözün açık kalıyor. Sonra miğferimiz var. Şöyle çıtırından. Sonra eldivenimiz var. Parmakları dışarıda olsun, tetikleri güzel basayım diye aldım. Çok fazla bilgim yok. Yaptığım araştırmalar yönde ilerliyorum. Ondan sonra M4 kullanacağım şimdilik. Yeni başlayacağım için. 3 tane de şarjörlük aldım önüme asmalık. Kevlar'ın önüne asmalık. Bu 3 tane yedek şarjörü koymak için. Sonra ten rengi gözlük aldım. Google. Umarım herhangi çizik vesaire gelmez. Daha sonrasında ürünü görüntüle. Ben şunu sipariş ettim. Ama sonra dedim ki adamlara mesaj attım, dedim ki bana şundan verin. Sonra baktım bu da çok dandik gözüküyor. Bana şundan verin. Yani ten rengi hangisi en ten, hani bu ten olan renk var ya, şu renkler. Şu renkler hangisi daha uyumlu olur bilemediğim için. Aa, burada da ten rengi varmış. Ben CP aldım galiba. Yo, ben ten rengi aldım değil mi? Emin değilim. Neyse onu dönüp bakarız. Burada dedim ki bana ten rengi olan hangisi onu gönderin dedim. Kevlar'da da. Böyle. Şimdi bir fiyatlarına bakalım. Bunlar ne kadar tutmuş bana. Şimdi şu ürün kargo ile beraber 102 lira. Ürün 84 lira. Kargo bedeliyle beraber 102 lira geliyor. Maske sadece. Türkiye'den almaya kalkışmadım. Çünkü Türkiye'de nerede arattıysam ateş pahası. Sadece zırha 500 lira vermemi istediler. Hiç gerek yoktu. Maske 102 liraya aldım. Şimdi yorumlarda yazabilirsiniz lan enayi şurada daha ucuza vardı diye, ama bilmiyordum.
Orayı keseceğim. Küfür kötü oldu. Ya da biplerim. <clears throat> Kask aldım. 150'den 140 liraydı. Kargo ile beraber 240 liraya geldi. Sağ olsun 100 lirada kargo artı vergi. Sonra bir de eldiven aldım. Çıtırından. Az önce gösterdim. 85 TL. Direkt bu kargo ücretini vermiyorlar. Adamlar direkt gönderiyor bana. Umarım gümrük takılmaz. Şu mermi askılıkları 25 liraydı ama kargo ile beraber 85 liraya denk geldi. Bu arada dediğim gibi şey almışım ben onu. Ten rengi almışım. Sanırım. Bakayım. Aynen ten rengi almışım. Ten rengi dediğim o ten şey olan. Toprak rengi gibi olan renk. Gözlük de 86 lira. 30 lirada kargosu var. Watch'ta galiba biraz kazık yemişim. 60 lira kargo vererek. Neyse. Olmadı onu hemen iptal ederiz. Türkiye'de bakıp. Sonra en önemli şey. Armor abi. Zırh. 150 lira verdim. 80 lira da kargo. Allah bereket versin. 227 liraya geliyor bana. Toplamda hemen muazzam yeteneklerimle 116 şu, 85 şu, 85 diğer ürün, 238 şu diğer ürün, 102 de diğer ürün. Bana toplam 853 TL'ye bütün ekipmanları alabiliyorum. Şimdi alacaklarım üzerine bot, kıyafetleri alacağım. Onlar bir şey tutmaz. Bot, kıyafet ve silah. Bu üçü de geri kalan alacaklarım. Öncelikle bunları almak istedim. Çünkü bunların hepsini AliExpress'ten alıyorum. Geri kalanları Türkiye'den alacağım. Silahı yurt dışına alamıyorum galiba. Yanlış bilmiyorsam gümrükten gelirken takılma olabiliyormuş vesaire, sıkıntı olabiliyormuş. Birinin alıp getirmesi gerekiyor. Yoksa bayağı uğraşırmışım. Tüm ürünler 853 TL'ye geldi. Şimdi şu neler eksik? Şimdi bundan sonra silah alacağım. Bot alacağım. Üstlük altlık alacağım. Başka alacağım herhangi bir şey kalmadı. Silahta kafamda KMV değil. MKV miydi? Yok, KMV M4A1 KVA KVA. Kamperes'teki bakayım şu silah mı? Bu değil. KVA.
Aynen şu silah. Silah almayı düşünüyorum ama burada biraz pahalı. Benim başka bildiğim site var. 2600 liraya oradan alacağım. Bunu söyleyeyim hangisi olduğunu. Airsoft topluluğuna mesela Airsoft Market diye bir site var, orada vardı. Airsoft Market. Daha uyguna bir yerden bulabilirsem. Burada bu ürün 2600 lira. Buna yedek batarya alacağım. 3 tane yedek şarjör alacağım. Batarya şarj edicisiyle beraber 3000 liraya bulur. Ondan sonra ayakkabısı, üstlüğü altlı derken 4000 lirayı da onlar bulur. Yani şimdi 853 lira verdim. 4000 lira daha bunlara vereceğim. Önümüzdeki videomuzda ya bunlar aldıktan sonra bunları göstereceğim. Ne aldım, ne kuşandım. Ya da AliExpress'ten gelen ürünleri göstereceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarda yorum atıp bana destek olabilirsiniz. Çünkü yeni başlayacağım. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.